Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an dünyada 60. sıradayız. Video dışında bir iki maç attım. Sıralamamız gerilediği için şimdi biraz daha toparlamış olduk. Destem ise şu şekilde Lav Tazısı destesi. Max olan kartlarımla bir deste oluşturdum. Yani son bir iki maçtır da işe yarıyor. Bakalım devamı gelecek mi? Maçlara geçelim. İlk rakibi buldum. Daha önce de karşılaşmıştık. Kraliyet Domuzları destesini oynuyordu. Belki hala aynı desteğiyle devam ediyordur. Sadece dikkat etmemiz gereken kartı Kraliçe. İskelet Kral ruhları topladı ama yine de savunabilir rakip. Ondan dolayı kullanmayacağım. Önüne lav tazısı atabilirim duruma göre. Hata da kalkmadığı için kullandım. Şöyle bir de madenci atalım. Baskıyı elden bırakmamak için şöyle iskelet kralı da attım. Etkili oldu. <laughs> Atağa kalkamadı. Biliyorsunuz rakibin destesini neredeyse çoğu oyuncu kullanıyor. Ondan dolayı karşımıza böyle desteler gelirse rahatlıkla kupa kasabiliriz. Eğer tazı atarsam tersten kraliçe atabilir. Ondan dolayı ilk önce mega atalım. Daha maçın başında bayağı bir hasar verdik. Güzel. Yine aynı şekilde tazıyı atacağım. Alev topumuz da var savunma için. Alev topunu kullandım. 2x'e girdiğimiz için savunmada İskelet Kral var. Bunu kullanacağız. Üstüne tomruk atarsak fazla hasar almayız. Tazıyı atıyorum. Sağ tarafı zaten aldık. Şöyle iyi bir savunma yaparsak maç bizde.
Mezar taşını oynamadım. Depremi vardı. Şimdi atabiliriz. Tomruk artı deprem almıyor diye biliyorum. Gerçi son anda alabilir mi? 274 vuruyordu, evet. Son anda verdik. Şöyle iskelet kralı da atıyorum. Baskıyı elden bırakmak istemiyorum. Şöyle özelliğini de kullandım. Paket atarsa tabii temizleyebilir diyecektim orayı. Kraliçe döndüremiyor. Güzel. <laughs> Yoksa biraz sorun yaşardık. Arkadan kartları biriktiriyorum. Kraliçe atamayacağı için tazı attım ortadan. Neyse şuraya bir alev topu atalım. Ne olur ne olmaz diye. Gereksiz bir atağa kalktı. İlk önce kraliçe atsa daha mantıklıydı. Mega ise kuleye kilitlendi. Aslında biraz daha dikkatli oynasak ilk kuleyi vermezdik. Ama eşleşme bizdeydi. Ondan rahat davrandım. İkinci rakibi de buldum. Sanki bu rakiple daha önce karşılaşmıştım. Nickini değiştirmiş gibi duruyor. Şöyle tomrukla başlayabiliriz. Tabii yukarıdaki kupalara çıktıkça genelde aynı oyuncularla karşılaşıyoruz. Ondan dolayı desteleri aklımızda kalıyor. Şöyle bir madenci de atalım. Tepki vermiyor. Oduncu balon destesini oynuyor. İlk önce yarasaları atalım. Yavru ejder atabilir eğer elindeyse. Gerçi onun yerine elektro ejder almış. Tazıyı atmak istemiyorum. Direkt tersten gelebilir çünkü. Güzel. Bayağı bir iksir harcadı. Şimdi cehennem ejderi olduğu için alev topu atmak zorundayız. Kullanacak mı? Emin değilim ama.
Güzel yakaladık aslında ama kasırgası var. Bu eşleşme bizi zorlayacak. Zaten sağ tarafı neredeyse verdik. Şöyle bir mega minyon atıyorum. Yine dondurma atabilir diye. Evet, öyle de oldu. Zaten bir oyuncu ilk atağında ne yapıyorsa ikinci atağında da onu yapacaktır. Kasırgasını kullandı. En azından belki hasar verebiliriz. Balonu hiç elinden çıkarmadı. Evet. Şimdi savunabiliriz bu hata aslında. Tabi dondurması elinde olmadığı için savunabildik. Bir dahakine olursa kulemiz gider. Tersten geleceğini pek düşünmüyorum. Ondan dolayı şimdiden attım Mega'yı. Zor bir eşleşmeydi ama rakip de iyi oynadı. Mezar taşı atalım biz de. Madenciye de bir şey atmayacağım. Atağa kalkmak için tazıyı kullandım. Kara Prens bayağı bir hasar verirdi. Ondan dolayı İskelet Kralı da kullandım. Bayağı bir ruh toplayacak şimdi İskelet Kral. Son anda özelliğine bastım, çalıştı. Şimdi paketi kullandığı için Mega'yı falan da atacağım. O da bunun farkında. Ondan dolayı atağa kalktı. Rakip de favori oyuncularımdan biri. Yani bayağı başarısı var. Şöyle Tomruğu da kullandım. Aslında maç şimdilik bitti diyebiliriz.
Tabii rakip de boş olmadığı için <laughs> yani döndürme şansı da var tabii ki. Şöyle bir tazı atalım. Büyük büyü olarak sanırsam roketi var. Bazıları depremle oynuyor ama yine emin değilim. Maçın başında paketi biraz daha iyi kullanabilse veya Tesla'yı, şu an için maç kopmazdı. Savunma amaçlı mezar taşı attıktan sonra rahatlıkla tazıyı atabiliyorum. Rakibin destesine karşı. Yarasaları bölelim. 2x'e girdiğimizde rakip çok iyi savunuyor. Yani pek hasar veremedik. Maçın başında vuramasak herhalde bayağı bir zorlanacaktık. Şöyle madenciyi atalım. Bakalım kaç kupa aldık. Daha demin eksi 40 yedik. Şimdi ise 19 kupa aldık. Son rakibi de buldu. Eğer yenersek 8000 kupayı geçiyoruz. Şöyle mezar taşı atalım. Eğer siz de mezar taşıyla oynuyorsanız yani başlangıç elinde direkt olarak atabilirsiniz. Bir kaybınız olmaz. İskelet kralı da atmak istiyorum. En azından ruhları toplasın. Belki özelliğini kullanırız. Şöyle madenci de atacağım. Tombuğu bekletiyorum. Şu anlık özelliğini kullanmıyorum. Hemen bir alev topu atalım. Belki 3 taca gideriz. Evet, aslında 2500'e kadar indi. Hatta 2400'e kadar. Ne olur ne olmaz diye ilk önce bir bina kartı atalım.
Hemen vermek istemiyorum. O yüzden madenci attım. Şimdi tazı atabiliriz. Yarasaları kullanacağım. Belki daha fazla iksir harcar. Öyle de oldu. İksirleri tuttum 3 taç için. Yani atakta kullanmak daha mantıklı. Şu durumda. Böyle özelliğini kullandım ama İskelet Kral'ın canı çok azmış. Rakip de maçı saldı zaten. Kendi yaptığım deste yani bu kadar etkili olacağını düşünmemiştim. Kaç kupa almışız? 20 kupa. 8000 kupayı geçmeyi başardık Lav Tazısı destesiyle. Destenin bu kadar etkili olacağını düşünmemiştim. Çünkü max kartım az ve pek seçim yapamamıştım. Ondan dolayı yarasalarla Mega'yı ekledim. Şu anki metada bayağı bir iş yapıyor. Güzel. Dünyada da 45. sıradayız. Sezonun bitimine 7 gün kalmış. Yerelde ise 1. sıradayız. Desteği beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.